Kurt vuruşu. Büyük kurt. Tam kafadan. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu. Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt. Mavi takım önde.
Sinsi atak.
Kazanıyor. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Beşli combo. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.